Evet.
Öyleydi.
Bir dönem çok büyük önemli takımların transfer listesindeydi Sinan.
Oktay içeriye doğru gönderdi. Ramazan var. Muhittin bir kafa vuruşu yaptı ama savunmaya çarpan top dışarıda. Müsabakanın hakemi köşe vuruşunu gösterdi Mehmet Ballı. Şimdi köşe vuruşunu kullanmak için pozisyon aldı. Esabil, Oktay, İbrahim, Muhittin, Barış, Ramazan kalabalık bir şekilde ceza sahasına girdi.
Geçen maçta bu şekilde gol bulmuştuk.
Kurtuluş Spor, Mehmet Ballı. Ramazan.
Gol!
Gol, gol, gol.
Evet, yine gol oldu.
Güzel bir gol. Geçtiğimiz hafta İbrahim Şekker atmıştı. Şimdi de oyun partneri, savunmadaki diğer arkadaşı, partneri Eshabil Sığırgüden skora denge getiren golü attı ve 1-1.
Asisti de yine Mehmet Ballı yapmıştı.
Evet, yine Mehmet Ballı.
Yine Mehmet Ballı, evet aynen. Aynı köşe, aynı korner yeri.
Boy avantajını da orada çok iyi kullandılar diyebiliriz.
Evet.
Takımın
Yine gol oldu, evet. Eshabil Sığırgüden attı bu sefer.
Esabil Sığırgüden skora dengeyi getiren golü kaydetti.
Skor 1-1 oldu, evet.
Orhan tam köşe vuruşu kullanılmadan önce geçen de böyle bir gol atmıştık dedi. Bir önceki maçı anımsattı. Yine duran toptan köşe vuruşundan bir kafa vuruşuyla güzel bir gol.
Gerçekten.
Geçtiğimiz hafta İbrahim Şekker atmıştı. Şimdi de oyun partneri, savunmadaki diğer arkadaşı, partneri Eshabil Sığırgüden skora denge getiren golü attı ve 1-1.
Asisti de yine Mehmet Ballı yapmıştı.
Evet, yine Mehmet Ballı.
Yine Mehmet Ballı, evet aynen. Aynı köşe, aynı korner yeri.
Boy avantajını da orada çok iyi kullandılar diyebiliriz.
Evet, evet.
Takımın boy ortalaması bayağı yüksek. Takımı su molası verdi. Bozova yedek kulübesinden gelen itirazları dinledi. Tamam, daha sakin olalım dedi müsabakanın hakemi.
İtiraz edecek bir durum var mı?
1-1.
Ben
Yok, kesinlikle yok.
şimdi şunu da
Skora denge geldi diyebiliriz.
söylemek lazım. Şimdi geçen hafta ben Bozova deplasmanındaydım. Karadağ maç için gitmiştim. Gerçekten orada çok büyük misafirperverlik yaptı Bozova Belediyespor. Maç içi, maç önü, maç sonu.